Günler örgü severler. Bugün yine bir şiş örgüyle daha sizlerle birlikteyim. Yapımı çok basit, ters ve düz örgüden oluşan bir kastırmalı örgü modeli size paylaşıyorum. Bu bir yetişkin beresi. Kabartmalı çok güzel bir örgü. 130 ilmek, 2,5 numara şiş ve ince mohair ip kullandım. 130 ilmekle başlayıp 15 sıra çift 2 ters 2 düzden oluşan lastik örgü yaptım. Üzerine 3 sıra ters örgü geçtim. 12 sıra düz örgü yaptım ve ondan sonra kastırma yaptım. Şimdi kastırmayı size göstereceğim. 12 sıra 3 sıra haroşanın üzerine, haroşa değil pardon, 3 sıra ters örgünün üzerine 12 sıra düz örgü yaptım ve şimdi kastırmamı yapacağım. 10 adet düz örgü yaptım. Ters örgümden bir adet alıp şişime geçiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ilmek daha ters örgümden alıyorum. Düz örgüyle birlikte örüyorum. Bakın şu an kastırmamız oluştu. 5 tane düz örgü ve kastırma 5, pardon 6, 7, 10 tane düz örgü ve şimdi orta noktaya geldim. Bakın şu yuvarlağın tam orta noktasından kastırıyorum. Ters örgüden bir ilmek aldım. Ters örüyorum. Ters örüyorum. 1, 2, yine orta noktaya geldim.
Bir tane daha. 2 tane ilmeği kastırma yapıyorum. 12 sıra düzden sonra tabii kastırma işlemini ters örgüyle yapıyorum. Son bir kez daha gösteriyorum. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu bir yetişkin beresidir. 130 ilmek, 2,5 numara şiş ve çok ince bir mohair ip kullanılmıştır. Bakınız bu şekilde. Başka örgülerde görüşmek dileğimle.